Bursa'da Alevilerin yoğun olarak yaşadığı Kestel'de akşam iftar saatinde büyük gerginlik yaşandı. Alevi bir aile demir çubuk ve levyelerle linç edilmek istendi. Bölgedekiler ise tedirgin.
Bursa'nın Kestel ilçesinde iftar saatlerinde iddiaya göre dondurma almaya giden Alevi bir ailenin küçük çocuğuna esnaf dondurma vermedi. Küçük çocuk bunun üzerine annesiyle bir kez daha dondurmacıya gitti. Yine iddiaya göre Ramazan'da dondurma vermeyeceğini yineleyen esnaf anne ve çocuğa hakaret ederek iş yerinden uzaklaştırdı.
Bu tartışmadan sonra Daimi Gül arkadaşımız, işte Nurgül Gül ve çocuğu evlerine giderken bu işletmeci arkadaşlar tekrar araçlarına binerek yollarını kesiyorlar. Adeta bir pusu kurarak bunları orada inşaattan buldukları demirlerle, levyelerle dövüyorlar. Nasıl olur da bir kadına vahşice demirlerle vurulur, demirlerle dövülür? Yani bu insanlık dışı bir olay.
Baba Daimi Gül'ün beyninde hasar oluşurken kanama güçlükle durduruldu. Darp edilen annenin yüzü ise morluklar içinde.
Dondurma yok diyebilir mi? Küçücük bir çocuğa ve parasıyla isteyen bir çocuğa. Ben de bunu usulüyle anlatmak istedim. Sen burada esnafsan, hizmet veriyorsan iyi bir şekilde vermelisin. Bir çocuk da olsa parasıyla istiyorsan da ne olursa olsun vermek zorundasın. Aynen. İnkar etti, çocuğu yalanladı, beni yalanladı. Eşimin gelmesiyle biraz olay büyüdü. Sonra da babalarını çağırmışlar, birkaç kişiyi daha çağırmışlar. Ellerinde demir levyelerle direkt bize saldırdılar. İncir çekirdeğini doldurmayacak olan bir meseleden dolayı böyle bir vahşet, yani ben buna vahşet diyorum. Çünkü eşim şu an orada ölüm kalım savaşı yapıyor. Yani beni de darp ettiler. Yani bu insanlığa sığmaz. Ne olursa olsun, hangi mezhepten, hangi ırktan, dinden olursa olsun, yani bu insanlık sığmıyor, insanlığa sığmıyor.
Bölgede yaşayan Aleviler saldırının ardından herkesin endişe içinde olduğunu belirtirken suçluların yakalanması konusunda çağrıda bulundular.
Oruç tutmadığı gerekçesiyle diye söylenen, gördüğümüz şudur ki Aleviler üzerinde oyunlar oynanmak isteniyor. Bunun bir parçası olabilir. Bir Alevileri kışkırtmaya dönük bir şey olabilir. Bunu doğru bulmuyoruz. Orada bunun da yolu oradaki saldırganların bir an önce ortaya çıkartılması ve cezayı, en ağır cezayı almalarıdır. Bu iş açıkçası büyüyebilir. Bundan korkuyoruz. Bunun olmaması için biz de elbette uğraşacağız. Tüm halkımızı sağduyuya, hoşgörüye ve birbirini anlamaya davet ediyoruz.
Emniyet saldırganların 3 kişi olduğunu tespit etti. Saldırganlardan ikisi yakalanırken biri yaşının tutmaması nedeniyle serbest bırakıldı. Diğer bir saldırgansa halen aranıyor.